Linie findet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Elçisi John Bass, Fethullah Gülen'in Amerika'dan iadesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Yargı sürecine saygılıyız diyen Bass, iade taleplerini büyük bir ciddiyetle ele aldıklarını söyledi.
ABD Ankara Büyükelçisi John Bass, Fethullah Gülen'in iadesiyle ilgili soruları cevapladı. Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'na konuşan Bass, yargı süreçlerine saygılı olduklarını söyledi. Uygun yasal düzenlemelere sahip olduğumuz devletlerden gelen tüm iade taleplerini büyük bir ciddiyetle ele alıyoruz diyen Bass, taleplerin son derece dikkatli bir şekilde değerlendirildiğini belirtti. Türkiye'de paralel yapıya yönelik son derece ciddi iddialar ve suçlamalar olduğundan söz eden ABD Büyükelçisi, bu sürece de büyük saygı duyuyoruz diye konuştu. Gülen'in CIA ile ilişkili olup olmadığı yönündeki soruya da cevap veren Bass, bunun bir komplo teorisi gibi göründüğünü ifade etti.
Eski Milli Eğitim Bakanı